NothingMan'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Survival Games oynuyoruz. Ee, yanımda kimse yok, tek çekeceğim neden? Woodcraft'tayım çünkü. Woodcraft'ta tek çekmek istiyorum, o yüzden. Ee, M C S G'de neden çekmiyorum yeniden? Ee, geçen el, e, bundan önceki elde çok güzel bir hacker'la karşılaştım. Adam speed açıyor ve banlanmıyor. Kicklenmiyor bile. Onunla küfür ettim, öyle bir küfür ettim ki. Ne biçim abi ya. Hack açıyor, banlanmıyor. Adamlar suçsuz yere banlanıyor. Bizimkiler hack açıyor, banlanmıyor. Speed açıyor ya. Speed. Neden yani? Biz şey mi var bize? Türklere karşı. Şuradan hemen şu chest'i alalım. Güzel. Lazım olanlar çıktı. Hemen şuradaki adamı kesmek istiyorum. Şöyle artık. Güzel armorlar çıktı vallahi. Ha? Vallahi güzel armorlar çıktı, helal olsun. Şunu şuraya, şunu at, şunu şuraya, şunu da at. Hemen hemen şunları alalım. Şuradaki adamı öldüreceğim. Hemen şunu öldüreyim. Bu da baskını yedim. Özür dilerim. Hep o da baskın zaten. Başka bir şey yok. Bazen hacker çıkar. Bazen o da baskınlarından video güzel gider. Benim hayatım böyle abi. Hep öyle hackler falan çıkıyor. Sinirimi bozuyorlar. Küfür yiyorlar bir sürü. Adam yürek yemiş lan. Aldım. Oltası varmış, ne güzel. Şunları at. Diamond yerine şunu koy. Şunu at, şunu koy. Tamam. Şu ok yerine de şunu koy. Tamam, güzel gidiyoruz. Gayet güzel hatta. <clears throat> Biraz hastayım, özür dilerim. Yani galiba hastalık. Oo, deathmatch lan. Oraya. Şuradaki adam bebek oyuncu. Hemen şuna gidelim. Hemen şunu keseceğim. Ananık. Ölmek istemiyorum lütfen.
Ben şunu da keseyim. Abi hack ya. Bak burada da hack var ya. Neden hacksiniz kardeşim siz ya? Yok hack değilmiş zaten. G G. No hacks. Ee, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yani video çıktı. Hemen kapatacağım. Kursum var çünkü. Hepinize görüşürüz. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.